Çek be Ali abi.
Çekemem amcık.
Video mu çekiyor?
Allah belanı versin.
Rezil olduk. Lütfen Osman abi. Olsun yani. Bu sefer forsa vermeyeceğim. Hadi be dur dur. Döneyim mi Karan?
Kafanı sallama, kafanı sallama.
Karan döneyim mi? Karan döneyim mi? Bak adam çekiyor videoya, rezil oluyoruz dur.
Dönme dön.
Osman abi kapa şunu be. Aa. Bak rezil ederim, sen de internette kayarsın bak, yapma. Bak gelecek Kıbrıs'tan biri bak. Yapma. Görüşürüz. Nasıl olsa gelecek yenge. Aa, o zaman işte aman Mehmetçim yapma diyeceğim. Değil mi?
Sallama kafanı be. Pembe basma tulumba gibi.
Oğlum baksana ya, rezil ediyor beni ya.
Ne rezil edecek seni?
Oğlum YouTube'a veriyor ya.
Versin ne var? Sen benim halimi görmedin herhalde YouTube'da.
Ne sen benimkini gör. Güya şeylerini öpüyorum. <laughs> Vallahi billahi.
Hadi be, ben görmedim. Oo, rezil. Rüsvay.
Hasbinallah ya. Yeter be yeter, film yaptım benim tıraş.